Selamlar arkadaşlar, ben Öğretmen Çocuk. Uzun bir aradan sonra bir videoyla geri döndüm sizlere. Videomuzun konusu yapay zeka. Biliyorsunuz şu an tüm dünyanın en çok konuştuğu konulardan biri yapay zeka. Yapay zeka konusunda bazı basit şeyleri göstermek istiyorum. Örneğin bu videoda anlatacağım gibi bir yapay zeka sitesi ile istediğiniz bir konu, bir fikri nasıl fotoğraf oluşturabiliyorsunuz, görsellere çevirebiliyorsunuz. Bunu sosyal medyada çok fazla görüyorsunuzdur. Çok ilginç fotoğraflar çıkıyor. İşte bir Türk çiz diyorsun, ona uygun işte motifler çıkıyor. Arka planda olsun, kişinin kendisinde olsun. Gerçek bir insan gibi görünen karakterler çıkıyor ama bunların yapay zeka ile yapıldığını söylüyorlar. Çok gerçekçi duruyorlar. Peki bunları nasıl yapacağız? En azından ben şunu göstermeye çalışacağım bu videoda. Ücretsiz olarak nasıl yapılır? Biliyorsunuz her sitenin bir ücreti var. Ancak bazı siteler belli bir süre ücretsiz kullanım hakkı sunuyorlar veya biz birkaç taktikle bu ücretsiz kullanımları daha da uzatabiliriz. Şimdi bu videoda birinci yapay zeka sitesiyle başlayacağım. Bu yapay zeka sitesi sayesinde istediğiniz fikri yazıp size anında yapay zeka ile güzel bir görsel oluşturabiliyor. Bunu da istediğiniz yerde amacınıza uygun olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca ikinci videomda devamı gelecek bu serinin. İlk videoda bu arada bu anlatacağım sitede İngilizce olarak yazıyorsunuz. Ancak bunun yolunu gösterdim nasıl Türkçe olarak yapacağımızı. İkinci videomda ise direkt Türkçe olarak yazabileceğiniz bir yapay zeka sitesi gelecek. Takipte kalın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hemen geçelim yapay zeka sitemize. Evet arkadaşlar, sitemizin adı Hotboy AI. Hemen Google'a benim yazdığım gibi Hotbot AI yazıp giriş yapacağız. Dikkatli olun, sponsorlu sitelere girmeyin, reklamlı sitelere girmeyin. Sitemizin adı hotbot.ai. Bu siteye giriş yapıyorsunuz. Karşınıza böyle bir site gelmesi gerekiyor. Bu site açıldıktan hemen sonra sağ üst tarafta görmüş olduğunuz menü üzerinden şuradaki en başta bulunan AI Image tıklıyorsunuz. Böyle bir liste açılacak. Burada da en baştaki Art Generator'a tıklarsanız eğer istediğimiz alana ulaşmış oluyoruz. Çok fazla zaman almak istemiyorum burada. Hemen tanıtacağım neler yapmamız gerektiğine ilgili. Eğer şu kısma bakarsanız ne istiyorsanız yapay zeka size nasıl fotoğraf oluştursun tasvir edin. Tane tane tüm kelimeleri kullanın. Ayrıntılar ekleyebilirsiniz. Buraya yazıyorsunuz ama İngilizce olarak yazmanız gerekiyor. Türkçe olarak yazmak istiyorsak ikinci videoyu paylaşacağım. Takipte kalın.
Buraya istediğimiz tasviri yazıyoruz. Ardından hangi stilde olmasını istiyorsanız ben ikinciyi tercih ediyorum. Şu kısmı hoşuma gidiyor. Buna tıklıyorsunuz. Bunlarla işimiz yok. Premium isterseniz ücretli olarak ödeyebilirsiniz. Ancak biz ücretsiz olarak kullanımı tavsiye ediyoruz kendimize. Şimdi bir kısma burada açacağım parantez. İngilizce olarak yazacağız demiştim. Peki ayrıntılı şeyler yazmak istediğimizde İngilizce biraz daha profesyonel istiyor. Çok önemli değil. Hemen ne yapıyoruz? Google Translate'i açıyoruz. Örnek ben bir tasvirde bulundum. Bir taburede oturan Türk adamını tasvir et. Aynı zamanda görsel Türk motifleri de olsun demişim. Hemen İngilizce çevirmiş. Buradan kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Hemen biraz aşağıya doğru geliyorsunuz. Geldikten sonra, bu arada unutmayın bunu. Bakın stil önemli. Ben bu stili seçiyorum ama siz farklı stilleri kullanabilirsiniz. Daha güzel içerikler olsun diye. Hatta az sonra deneriz bunları da. Son kısmındakini de söyleyeceğim. Bu logo oluşturmak için genelde eğer sayfanıza veya profilinize logo oluşturmak istiyorsanız da bunu kullanabilirsiniz. Hadi create diyerek fotoğrafımızı oluşturalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Bu arada premium özelliklere baktığımızda bize günlük ücretsiz 50 tane hak veriyor bu site. Her bir geçmişi sildiğimizde veya başka bir tarayıcıyla girdiğimizde 50 tane hak gayet yeterli bence. Evet, benim tasvirim böyle bir taburede oturan adam olarak gösterdi. Ben yetersiz buldum. Özellikle Türk motifleri dediğimde bana pek bir şey göstermedi. Hemen ne yapıyorum? Ben tasvirime add Turkish flags, Türk bayrakları ekle diyorum ve tekrar oluşturmak istiyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Umarım daha da iyi olur. Bakın hakkımız doluyor. 4 tane oldu. Bence yeterli. Zaten böyle her gün 10 tane yapsam içerik oluşturanlar için de faydalı olacaktır. Evet. Wow. Bu daha güzel oldu bence de. Bakın tam Türk motifi, oturuşu olsun, tarzı olsun, kıyafeti olsun. Peki bu fotoğrafı oluşturduk. Ben bunu ne yapacağım? İndirmek istiyorum. Hemen fotoğrafın üst kısmında Download All yazısını görmüşsünüzdür. Buna tıkladığınızda size bir süre veriyor ve kayıt etmek istediğiniz yere kayıt edeceksiniz. İlk defa yapanlarda bir uyarıda bulunacak, haberiniz olsun. O uyarıyı hemen hatırlatayım size. Arkadaşlar bu Download All yazısına bastığınızda hemen bir daha göstereyim. Şuraya bastığınızda size iki tane soru soracak. Commercial, reklam, yani ticari olarak mı kullanacaksınız? Bu fotoğraftan para mı kazanacaksınız diyor. Eğer bunu yapmak istiyorsanız üyelik açıp premium hesap açmanız gerekiyor. Biz kullanmayacağız, gerek yok. O yüzden biz ne yapıyoruz? Sadece bunu download all deyip istediğimiz yere kaydedelim ve ardından arşiv olarak indirdi. Hemen şuradan açalım. Bakın Evet. İki fotoğraf göstermiş. Diğerini acaba merak ettim. Ha, bu bir öncekini ama biz bunu istemiyoruz. Biz bunu istiyoruz. Bakınız, gayet kalitesi de güzel. İstediğimiz motife de uygun içerik oluşturduk. Hemen bir tane daha denemek istiyorum. Ne deneyelim? Hemen çevirimize geri geldik. Uzay kıyafeti içinde bir kedi çiz ve Türk kedisi olsun. Evet, yeni tasvirim bir kedi ile ilgili. Bakalım bu nasıl bir şey çıkartacak bize. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeterli mi, yetersiz mi? Daha iyileri var elimde. Onlar da zamanla gelecek. Onu da şu motifte olmasını istiyorum. Hemen create diyerek yeni görselimi oluşturuyorum. Bakalım, merak ediyorum ben de. Bunu denememiştim daha önce. Görelim nasıl bir şey olacak. Evet, kediciğimiz oluştu uzay mekiği içerisinde ama Türk motifi ben göremedim. Evet. Şimdi fena olmadı. Tabi kollarında Türk bayrağı olsa daha iyi olurdu. Bunu da ben deneyeceğim. Düzeltecektir muhtemelen. Zamanınızı almamak için fazla denemek istemiyorum. Evet, videonun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. İyi ya da kötü yorumlarınızı bekliyorum. Aklınızda soru varsa da yorum yazabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi ikinci videomda Türkçe olarak yapay zeka yazacağız. O da bize Türkçe olarak uygun görseller verecektir diye düşünüyorum. Serinin devamı gelecek. Takipte kalın. Görüşürüz.